Merhabalar, ben Ayhan Aydın. 1969 Denizli ili Çivril ilçesi Karalar Köyü doğumluyum. 12 yaşında ilkokul 5. sınıfta bağlama çalmayı öğrendim. Ve dolayısıyla müzik eğitimi alma hevesim büyüktü. 1989 yılında Ege Üniversitesi Devlet Türk Müzik Konservatuvarı'na girdim ve buradan 1994 yılında mezun oldum. 1994 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra ilk görev yerim olan Sivas iline atandım. Bu ilde öğretmenliğimin yanında Kültür Bakanlığı Sivas Devlet Türk Halk Müziği Korosu'nda da görev yaptım. Şu anda 32 yıllık müzik öğretmeniyim. Öğretmenlik hayatım boyunca beni gülümseten güzel olaylarla karşılaştım, güzel anılar biriktirdim. Bunlardan bir tanesini de anlatmak isterim. Bir gün görev yaptığım okulun dışında bir ana sınıfından çağırdılar beni ve 6 yaş grubu öğrencilere okul şarkıları, basit çocuk şarkıları öğretmemi rica ettiler. Sınıfa gittim, diyelim ki mini mini bir kuş donmuştu şarkısını öğretiyorum çocuklara. Önce kendimi örnekliyorum. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Peşinden çocuklarla beraber söylerken ki biz müzikte komut verirken genelde 3-4 deriz. 3-4 diyorum, çocuklar başlıyor, beraber söylüyorum. Bir süre sonra fark ettim ki köşede çocuğun bir tanesi bana böyle alaylı alaylı bakıyor, gülümseyerek bakıyor ve söylemiyor parçayı. Parça bitince dedim ki sen neden söylemiyorsun? Niye oradan gülüyorsun bana? Çocuk aynen şunu şöyle dedi. Ben komut verirken 3-4 diyorum ya. Elini şöyle yaptı. Daha sayı saymasını bilmiyorum. 1-2 demeden 3-4 diyorsun dedi. Ve tutuldum kaldım çocuğa.
4.
Buradaki görevim dışında Uşak'taki Gençlik Merkezi'nde bağlama kursuna devam ediyorum. Aynı zamanda kendi kurmuş olduğum Uşak Aydos Türk Halk Müziği Korosu'nun şefliğini de yapmaktayım. Bu çalışmalarda kültürümüzün büyük bir değeri olan, unsuru olan Türk halk müziğini ve bağlama çalgısını gençlere, yeni nesillere sevdirmek ve aktarmak çabası içindeyim.
Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı.